Kayıt dışı sohbetler başlıyor. Merhabalar, Kayıt Dışı Sohbetler'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde konuğum Gökçer Tahincioğlu. Kendisiyle edebiyat ve gazetecilik ilişkisini bir arada yürütmek ve köşe yazarlığı üzerine konuşacağız. Öncelikle hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, merhaba.
İlk olarak şeyi sormak istiyorum. Yani gazeteci olma konusundaki ilk motivasyonunuz, siz hani çocukluktan itibaren mi gazeteci olmak istiyordunuz yoksa sonrasında şekillenen bir süreç miydi? Bunu merak ediyorum.
Yok, benim için çok böyle ilk gençliğimden itibaren çok bilinçli bir tercihti. Ama aslında kökü edebiyata dayanıyor biraz. Ben böyle küçükken, eee, ilk roman okuduğumda çok etkilenmiştim. Ve o romancıların etkisiyle ben de roman yazmak istiyorum ama nasıl yapacağım bunu diye düşünürken o çok çocuk aklımda şuna baktım. Yani bunların çoğu gazeteci kökenli. İşte o dönem okuduğum Marquez, işte Yaşar Kemal türevleri. Demek ki gazeteci olmalıyım diye düşündüm ve ondan sonra aslında onunla ilgili böyle lise hayatımda gazetecilikle ilgili kitapları okumaya başladım. Daha biyografik kitapları, anı kitaplarını ve ondan çok etkilendim ve artık hani gazeteci olmaya karar vermiştim. Aklımın bir köşesine yerleşti. Üniversite tercihimi de o yönde kullandım ve daha okurken de birinci sınıftan itibaren on sekiz yaşındayken işte mesleğe ilk adımımı attım. Çok erken olması da çok bilinçli bir tercihti. Yani hani gazeteci olmak benim için böyle on iki on üç yaşından itibaren bir hayale dönüşmüştü ve çarçabuk gerçekleştirmek istediğim bir hayaldi.
Aslında bu örnekleri Türkiye'de çok görüyoruz. Yaşar Kemal ya da sonrasındaki birçok edebiyatla ilgili olan gazeteci de aslında gelir kazanma anlamında, çünkü edebiyat daha sanatsal bir alan ama gazetecilik biraz daha bunu somutlaştırıyor sanırım. Ama bunda da şöyle bir sıkıntı oluyor mu? Mesela bir ansiklopedi okumuştum yazma sanatı üzerine. Orada şöyle bir endişe vardı. Edebiyat yapan insanların gazeteciliğe kaydığında o ikisini iç içe geçirmek, hani haber biraz daha nesnel bir dil de barındırıyor çoğu zaman. O denge nasıl kuruluyor? Yani bu konuda eleştiriler var mesela ama ben de aksini düşünüyorum. Yani edebi gazetecilik benim için en iyi habercilik örneği gibi gördüğüm bir şey ama bu diğer habercilik alanlarını olumsuz olarak gördüğümden değil de siz bu dengeyi nasıl kuruyorsunuz?
Şöyle, yani eleştirilerin haklı yönü var, haksız yönü var. Haklı yönünü söyleyeyim. Şimdi gazetecilikte ilk olarak çok karmaşık olayları bile çok basit, herkesin anlayacağı bir dille, hiç soyutlama yapmadan, çok doğrudan, çok temel bir dille aktarmak öğretilir size. Yani hedef budur. İşte hiç okul okumamış, sadece okuma yazma bilen bir kişinin de bir profesörün de aynı metinden aynı şeyleri algılayabilmesine yönelik bir temel disiplin vardır gazetecilikte. Şimdi sürekli böyle metinler yazdığınızda işte yazım sanatına geçmekte biraz zorlanabilirsiniz. Eee, eleştiriler bu anlamda doğru. Ancak şurası atlanıyor. Yani biraz aslında böyle dünyada da bu tartışma var. Biraz gazetecileri o alandan dışlamaya yönelik bir hal almış durumda o eleştiriler. Oysa ki hani diğer meslekler için de çok farklı değil. Yani hani gazeteciler daha fazla metin yazıyor, daha fazla yazıyla haşır neşir ama bu bir noktada da avantaj.
Bir kere çokça tanıklıkla besleniyor gazeteciler. Yani hani gördükleri olay sayısı, yaşadıkları şeyler. Ama orada tabii şu tuzağa düşmemek lazım ve hani edebiyatla uğraşmak isteyen gazeteciler açısından öncelikli sorunlardan birisi bir gazeteci gibi olay anlatmaya çalışmaması. Yani edebiyat yaparken. Çünkü edebiyat sonuç olarak soyutlama odaklı, biraz doğrudan söylememe odaklı, söz sanatlarını kullanma, edebi sanatları kullanma. Onun için bazen özellikle profesyonel olarak gazeteciliği sürdürüyorsanız birbirine karışma riski var. Kötü metinler çıkabilir ama yani bir noktaya gelince de şunu görüyorsunuz. Her meslek içinde bir noktada böyle bir risk var. Çünkü zaten edebiyat özel bir alan. Ama ben hani buna heves eden daha genç arkadaşlara da şunu söylüyorum. Yani gazetecilikte evet temel haber disiplini budur ama gazetecilik içinde diğer edebi türleri de barındıracak biçimde de yapılabilir. Bunun örnekleri vardır işte yani hep Yaşar Kemal'in röportaj örnekleri verilir. İşte Fikret Otyam'ın yazdıkları vardır. Çok önemli yazarların haberleri yazış üslubu vardır. Daha izlenimsel bir biçimde hikaye anlatır tarzda. E bizim meslekte de çok edebiyatta önemli yere gelen ustalarımız da vardır. Yani ilk aklıma gelen işte gene Yaşar Kemal, Orhan Duru, önemli öykücüler. Onun için tabii ki hani o temel kural, hani bir yandan gazetecilik yapabilirsiniz. Bir yandan ama hem çok okumak hem yazı üzerine ter dökmek gerekiyor. Durmaksızın yazdığını beğenmeden yazmak gerekiyor ve iki metni çok birbirine karıştırmamak gerekiyor.
O açıdan şanslıydım sanırım. Bizim temel gazetecilik hocamız bize röportajlar da yazdırmıştı ve edebiyatla gazetecilik ilişkisini de edebi gazetecilik kavramı üzerinden bize aktarmıştı ve bunun da güzel bir örnek olduğunu ve aslında geliştirilmesi gereken bir örnek olduğunu da bize göstermişti. Ve ilk yazdığım benim röportaj kunduracılıkla ilgiliydi. Sonrasında tabii röportajımı yazdıktan sonra Yaşar Kemal'i okumuştum Bir Diyar Baştan Başa ve beni mesela çeken bir alandı. Mesela şey örnekleri de var. Haber roman gibi Truman Capote'nin Soğukkanlılıkla ya da Garcia Marquez'in Kırmızı Pazartesi, George Orwell'ın Paris ve Londra'da Beş Parasız gibi bu tarz örnekler de var aslında. Türkiye'de bu edebi gazetecilik kavramı daha fazla geliştirilebilir mi? Yani yoksa bu ekosistem içinde bu biraz daha zor ve meşakkatli bir.
Ben Türkiye'nin bu anlamda, Türkiye'deki örnekleri maalesef dünya edebiyatındaki örneklere oranla biraz biraz vizyonu dar, biraz kapalı, edebiyat alanında da kapalı, gazetecilik alanında da kapalı olduğunu düşünüyorum. Yani bizde de mesela genç gazeteci arkadaşlara o kalemi çok fazla oynatma fırsatı verilmez. Yani sen haberini dümdüz yaz bakalım, sonrasına bakarız denir. Oysa ki öyle bir şeydir ki, çok temel bir örnek vereyim mesela. Bir duruşma haberini ben genç yaştayken bir yabancı gazeteciyle birlikte izlemiştim. Ben böyle benden istenilen biçimde duruşma haberini yazdım. Sonra onun nasıl yazdığına baktım. O çok izlenimsel yazıyordu.
Ve bu olanak sağlanıyordu. Oysa ben o şekilde yazsam mutlaka geri dönerdi haber müdüründen, yazı işlerinden. Yani salonun kasvetini de edebi bir dille anlatıyordu. Hakimin başında böyle başına bela olan bir sineği sürekli duruşmayı yönetirken kovmasını da, biraz terlemesini de, jandarmaların oradaki ayakta dururken çektiği sıkıntıyı da hepsini bir gözlem olarak aktarıyordu. Biraz olanak tanımakla ilgili. Ben de mesela haber yöneticiliğimde genç arkadaşların mümkün olduğunca böyle yazmasına isteyenlerin izin vermeye çalıştım. Ama şimdi mesela gazetecilik alanında bu kısmı dar. Edebiyat alanında da bizde şöyle bir şey var. Hani dünyadaki bir takım örneklere bakılmaksızın, edebiyatın gittiği yere bakılmaksızın, yeni çıkan akımlara, yazma biçimlerine bakılmaksızın bir parça böyle alışılmış soyutlama teknikleri, işte bu böyle yazılır, başka türlü yazılmaz halleri. Maalesef bize özgü bir hani küçük olsun benim olsun halleri iki tarafta da, gazetecilik tarafında da edebiyat tarafında da var. Bana kalırsa birçok arkadaşın kısıtlanmasına ya da kendini gösterememesine neden olabiliyor.
Bu sınırlayıcı oluyor gerçekten de. Siz ama yazan da bir insansınız, romanlarınız da var. Mesela gazetecilikte o sınıra geldiğinizde edebiyata mı kayıyorsunuz? Yani bu dengeyi nasıl o anlamda?
Benim için yani bu hani her gazeteci için böyle olur diye bir şey yok. Yani edebiyat benim için edebiyat yapabilmek bir amaçtı zaten. Benim için idealize edilmiş bir şeydi ve kendimi hazır hissettiğim zamana kadar üzerinde çalışıp emek vererek beklediğim bir şeydi roman yazmak. İşte hani ilk roman Mühür, sonra Kiraz Ağacı, işte en son bu Sabahattin Ali'yi Ben Öldürdüm romanı. Biraz orada bu üçlemeyi aslında bilerek biraz gerçekçi hatta oturarak, oradan beslenerek, gerçekçi bir zeminden beslenerek, biraz da Avrupa'da özellikle Avrupa, Batı Avrupa Edebiyatı'nda son dönemde işte gelişen bu gerçekle, hakikatle kurgu arasında gidip gelen bir tarzı oturtarak, böyle birbirinden konu olarak bağımsız ama oturdukları zemin itibariyle benzer bir üç roman yazmaya gayret ettim. Şimdi mesela biraz daha farklı arayışlarım var. Ama hani dediğim gibi herkes için böyle yazarım, oradan da edebiyata atlarım diye biraz idealize etmekle ilgili, bunu hayal etmekle ilgili, o kurguyu yapma ihtiyacını duymakla ilgili, biraz o edebi dünyada var olma isteğiyle ilgili. İşte dediğim gibi benim için belki küçüklüğümden bu yana bir ideal olduğu için zaten hep yönelimim oraya doğruydu. Ama hani buna merakı olan, hani böyle bir ideali olan arkadaşlara da ben hep teşvik edici olmak gerektiğini düşünüyorum. Biraz cesur olmaları, cüret etmeleri gerektiğini düşünüyorum ve elbette emek vermek gerekiyor.
Peki habercilikte böyle çok ilginç bir anınız var mı? Yani bu mesleki anlamda hem edebiyat hem gazetecilik arasında duran ya da hani edebi kaleminizi de besleyen.
Biraz gazeteciliğe nasıl baktığınız, meselelere nasıl baktığınız, dünyaya nasıl baktığınızla ilgili bana kalırsa. Ben meslek hayatımın uzun bir bölümünü sokakta muhabirlikle geçirdim. Adliye muhabiriydim ben. Kendi makinamla olaydan olaya koşuyordum aynı zamanda. Ve tanık olduğum şeylerle ilgili daha o zaman ben hani yazdığım haber dışında küçük bende bıraktığı etkiler, orada ne hissettiğim, nasıl bir dünyayı gözlemlediğim, habere yazamadığım bir sürü şeyi not olarak tutuyordum mesela. Onlar benim için hep çok faydalı oldu. Geriye dönüp baktığımda işte hangi olayda nasıl hissettiğimi, o olayın olduğu günlerde dünyanın, ülkenin, yaşadığımız atmosferin nasıl olduğunu ve böyle yarı günlüğümsü bir biçimde okumak benim için hep çok besleyici oldu. Onun için hani tek bir anı değil, işte şu başıma geldi ve bunu edebi anlatmak değil. Yani bazen birisinin hayatını kaybetmesinin sizde bıraktığı etki, bazen bir yoksulluğun yüzünüze çarpması, o yoksullukla tanışmak. Belki çok güçlü bir haber değil ama o tanıklık ettiğiniz dünya size başka bir şey anlatıyor. Hani haber olarak çok güçlü yer almayabilir o. Bazen hakikaten tarihe geçecek bir katliamın tanıklığı ama orada tarihe istatistik, rakam olarak geçecek insanların neler yaşadıklarına tanıklık etmek. E, geriye dönüp eve geldiğinizde bütün o görüntülerden sonra kendinizle baş başa kaldığınızda size hissettirdikleri. Ama ertesi gün yeni bir dünya, yeni bir gazete yapma zorunluluğu, tekrar oraya koşmak zorunluluğunuz. Yani bütün bunların bir tortusu var bana kalırsa. Hani tek bir anıdan ziyade o tortu ve o meselelere bakış açınız, tanıklık ettiğiniz şeylere bakış açınız. Zaten hani onlara birer hikaye, birer bazen karanlık bir hikaye, bazen aydınlık bir masal, bazen işte bir öykü gibi görmek. Hani zaten öyle baktığınız için de öyle aktarma gereği duyuyorsunuz sanırım bir yerden sonra. Ben mesela içimden şuna çok inanarak meslek hayatımı sürdürdüm. Yani eğer gazetecilik bir şeylerin değişimine aracılık etmekse, iyiye doğru değişimine, yani kötü olanı göstermekse, işte nelerin yapılmaması gerektiğini göstermekse, kamu adına denetlemekse, işte hak ihlallerini deşifre etmekse falan. Bütün bunları anlatmanın yollarından birisi de o düz haberlerin yanında hikaye anlatmak. İnsanların hikayelerini anlatmak. Ben gazeteciliği de öyle yapmaya çalıştım. Mesela köşe yazarlığı imkanı bana verildiği andan itibaren ilk olarak Milliyet Gazetesi'nde, daha sonra T yirmi dörtte. Ağırlıklı olarak güncel siyasetten değil, insanlardan seçtim yazı konularımı. İnsanların yaşadıkları üzerinden aslında o güncel siyaseti oradan aktarmaya çalıştım. Bazen yoksulluktan, bazen ayrımcılıktan, bazen bir insan hakkı ihlalinden. Ama ben dünyaya öyle bakıyorum. Kimisi başka türlü ele alıyor. Onun için ben hikayenin gücüne inandım. Bunun da aslında edebiyatla çok örtüştüğünü düşünüyorum o anlamda.
Ya, Yüzleşme isimli bir köşeniz vardı. Milliyet'ten gördüğüm kadarıyla afla ilgili bir yazıdan sonra ayrılıyorsunuz. Affetmiyorum diye bir yazı. Ya, bu süreçte Milliyet'ten zaten ayrılacak mıydınız? O yazım sürecinde o son yazıyı yazıp mı ayrılmayı seçtiniz? Ya, o süreci merak ettim.
Şöyle biraz denk geliş, yani ayrılmamı o yazıya bağlayanlar da oldu ama hiç ilgisi yok. Yani aylar önce ben gazete yönetimiyle anlaşmıştım ve ayrılacağım tarih belliydi. Aksine ben teşekkür ettim gazete yönetimine çünkü kendileri için ağır olabilecek bir yazı. Çünkü iktidar bir af yasası üzerinde çalışıyordu. Ben de çok eleştirel bir metne, aslında hani gazetecilerin kendi özel hayatlarının yazı konusu ya da haber konusu olmaması gerektiğini düşünüyorum. O terbiyeden geliyorum ben ama çok öznel bir yerden o af düzenlemesini çok sert biçimde eleştirdiğim bir yazıydı ama gazete ayrılacak olmama rağmen hiç müdahale etmedi. Yani orada haklarını vermem lazım. Hani birçok şeyi de eleştiriyoruz ama onun için ben teşekkür ettim ama o, ona rağmen öyle algılandı biraz. O yazıdan sonra algı, ayrıldım gibi algılandı. O tamamen o af yasasının hani son yazımın da o olacağını düşünmemiştim. Ama son yazı günümdü ve bir gün sonra ayrılacaktım gazeteden. Ama o af bence insan onurunu, haysiyetini çok yaralayıcı bir biçimde gündeme getirilmiş. Hakikaten adalet peşinde ömür çürüten insanlara çok büyük bir haksızlıkla çıkartılmak istenen bir düzenlemeydi ki çıkartıldı. Ama ben gene de buna böyle bir düzenleme yapılamayacağını kayda geçirmek istedim. Yani bunun büyük bir haksızlık olduğunu. Yoksa ayrılmamın onunla bir ilgisi yoktu.
Peki kurumdan kuruma yazdığınız köşede hani aynı isim ama bir fark oluyor mu? Mesela kurumun bir etkisi, baskısı oluyor mu editoryal süreçlerde?
Ya ben açıkçası hani Milliyet'in iktidara, ben Milliyet Gazetesi'nde mesleğe başladım ve orada büyüdüm. Benim için evim gibi Milliyet ve sonradan genel hatlarıyla biraz yön değiştirdiği dönemde dahi ben Milliyet'te çok eleştirel bir köşe yazmış olmama rağmen müdahale görmedim. Hani bunu da açık seçik haklarını teslim ederek söylüyorum. Yani belki şundan dolayı hani gazetenin genel yönetimi, yönelimi nedeniyle eleştirilebilir. Ben de eleştiririm. O eleştirilerimi saklı tutarım. Ama hiçbir yazıma müdahale edilmedi. Şunu da şöyle yazsan denmedi. Ben orada özgürce yazabildim. Oradan çıktıktan sonra da T yirmi dörtte hala da devam ediyorum ve T yirmi dört kesinlikle gazeteciler için böyle bir dönemde kesinlikle çok özgür bir alan. Yani bizim yazamadığımız, imtina ettiğimiz, geride durduğumuz hiçbir konu yok. Gene her şeyi yazabiliyoruz. Tabii ki gazetecilik kuralları içerisinde. Galiba Türkiye'de o konudaki şanslı gazetecilerden biriyim. Yani hem Milliyet'te hem T yirmi dörtte istediğim gibi yazdım.
Peki köşe yazarlığı dijitalleşmenin etkisinden nasibini aldı mı? Yani Dijital dünyada böyle S E O anlamında da bir okunurluğuna dikkat ediyorlar ya. Ya böyle bir dönüşüm köşe yazarlığı bazında da oldu mu sizce? Yani gözlem olarak.
Ya oldu zaten bizdeki köşe yazarlığı müessesesi aslında yıkılması gereken bir şey. Yani çok dünyada bizdeki biçimiyle olmayan bir şey. Çünkü doksanlarda Türkiye'de özellikle medya ve siyaset arasında bir bağ kurmak için bu köşe yazarlığı kullanıldı. Doğal olarak işte bu bağı kurabilen kimi yazarlar, etkili olduğu düşünülen isimler bir süre sonra haberciliği bırakıp sadece köşe yazmaya, yorum yapmaya başladılar. Ve gazetelerdeki ücret skalasında en üstte onlar yer alıyorlardı. Büyük bir uçurum oluştu ve muhabirlik gitgide değersizleştirildi. Oysa ki gazeteciliğin özü ve esası muhabirliktir. Batı ülkelerinde de özellikle değer verilir çok kıdemli muhabirlere ve onlar aslında en yüksek ücretleri alırlar. Gerektiğinde alanlarında uzman oldukları alanlarla ilgili yorumlar yazarlar. Ama bizde sanki köşe yazarlığı böyle gazeteciliğin bir parçası gibi ele alınmaya başlandı. Oysa ki gazeteciliğin basit bir tarifi var. Haber üretenler ve o haberi işleyenlere biz gazeteci diyoruz. Haber üretmiyorsanız sadece yorum yapıyorsunuz, yorumcusunuz ya da sadece köşe yazarısınız. O anlamda o doksanlı yıllarda başlayan, iki binlerde devam eden köşe yazarlığı müessesesinin bir kere şeye evrilmesi lazım. Yani uzmanların yazdığı yorum yazılarına evrilmesi lazım. Bence zamanla böyle oluyor çünkü bir dijitalleşmeyle beraber köşe yazarı enflasyonu oluştu yani. Hani daha önce gazetelerde tamam çok vardı ama şimdi gazetelerin bin katı kadar köşe yazarı çıktı. Yani bu kadar yazının okunması mümkün değil. Kimse de çok merak etmiyor bu kadar yazıyı. Doğal olarak insanlar merak ettikleri konularda uzman kişinin ne dediğini, yani iyi bir siyaset muhabiri mesela şöyle bir köşe yazısı yazabilir. İşte Ankara kulisinde ne oluyor, şu ne dedi, hangi lider ne yapıyor? Bu haber içeren bir şeydir. Bizim anladığımız bir gazetecilik faaliyetidir. Ama yani siz dümdüz siyasal gelişmeleri bir siyaset bilimci gibi yorumluyorsanız bu yorumculuktur. Ya, yapılmalı mı? Yapılmalı. Uzman kişiler yapmalı tabii. Onun için böyle uzmanlaşmaya dönmeli ve eski hastalıklardan kurtulan bir müessese haline gelmeli. Belki dijitalleşme bu işe yarar. Başta sanki yaramıyormuş gibi görünüyor ama biraz taşların yerine oturmasını da orta vadede sağlayabilir bana kalırsa.
Ya bir de okunurluğu da azalmaya başladı. Yani ben de mesela üniversiteye başlamadan önce de üniversite döneminde böyle köşe yazısı okumayı ara ara seviyordum yine ama şu an hem çok fazla hem de dil olarak çok böyle gerçeklere dayanma durumu yok. Yorum çok ağırlıklı. Hani köşe yazısında da biraz gerçeklerle bağdaştırılmış bir görüş görmek istiyor insan. Dediğiniz gibi uzman görüşü belki. Peki yani köşe yazarı olmak isteyen ya da edebiyatla ilgisi olan ve gazeteciliği seçen gençlere ne önerirsiniz? Yani geçmişte baktığımızda bir kuruma girmek ya da gazetede çalışmak çok şeyken şu an imkan çok ama öğrenecek alan, kurum çok.
Yani edebiyatın köşe ya da haber yazmakla çok doğrudan bir ilgisi yok.
Dediğim gibi yani bu, bunu idealize etmek gerekiyor. Yani bir tane de ben bir şey yazayımdan ziyade hakikaten o işe emek vermek lazım. Ben de hala vermeye çalışıyorum. Yani aa oldum, muhteşem yazıyorum falan değil. Deniyorsunuz durmadan. Ama çok temel bir ilke var. Ben bunu gazetecilikte de edebiyatta da böyle olduğunu düşünüyorum. Çok okumayan iyi yazamaz. Çok basit bir şey, çok basit bir kural ama çok geçerli bir kural. Bu haber için de böyle, roman için de böyle, öykü için de böyle. Yani sadece tekniği bilmek de sizi kurtarmaz. Yani hangi yazarın neyi nasıl yaptığını anlamak, işte bilinç akışı ya da tanrı anlatıcı ya da ben anlatıcılı bir biçimde yazmak ama onu yazarken neleri nasıl yaptığını, çok minimal bir tarzda yazmak ya da çok yapı kurarak daha geniş, büyük bir roman, büyük bir anlatı yazmak. Tüm bunlar ancak çok okumakla ve çok yazı konusunda antrenman yapmakla mümkün. Yani böyle sporcu gibidir eliniz çünkü diri kalması, sıcak kalması lazım. Yoksa hamlarsınız. Emek vermek gerekiyor. Gazeteciler için tabii köşe yazarı olmak gibi bir ideali savunmamalarını dilerim. Yani be-, bence hani gazeteciliğin esası muhabirliktir. Yani bu hiçbir zaman değişmez. Hangi ünvanda bulunursanız bulunun, esas olan haber ve muhabirdir bu alanda. Bizim işimiz haber çünkü. Her ikisi için de ayrı ayrı hakikaten hani tamam mecralar az, ekonomik koşullar kötü, işte gazeteciler üzerinde bitmek bilmeyen bir baskı var zaten. Hepsi çok kötü ama galiba hayatınızı yazıp çizmekle kazanmak istiyorsanız, ne yazıyorsanız yazın. Biraz o bedelleri de öngörerek, dilerim çok daha iyisi olur elbette ama olamayacağını da düşünerek, çok emek vererek yapmak gerekiyor. Maalesef hani yazının tarihi biraz böyle çile tarihi gibidir aynı <laughs> zamanda. Birçok yazar sadece gazetecilik değil yani, hani belki ruhlarıyla uyuşmayan birçok iş yaparak hayatını sürdürmek zorunda kaldı. Bir taraftan da yazmaya devam etti. Yazmak biraz bu ülkede çok kıymet verilmeyen bir şey. Umarım hani gerekli kıymetin verildiğini görürüz ama zorlu bir yol olduğunu bilerek ve çok emek vererek bunu yapmaları gerekiyor.
Okumak deyince yani sadece metin okumak değil aslında, hayatı da okuyabilmek ya da okumaya çalışmak, gözlemlemek belki.
Ya çok paralel aslında yani, dünyaya nasıl baktığınız, hani dünyaya dümdüz böyle işte gördüğünüzle sınırlı bir, hani sadece gözlerimizin baktığı şeyle sınırlı bir yer olarak da görebilirsiniz. Onun arkasındaki şeyleri hayal ederek, oraya duyguları, düşünceleri katarak da bakabilirsiniz her bir çerçeveye. Okumak hepsini birden okumak elbette yani. Ama ben her zaman başka dünyaların anlatıldığı öykülerin, romanların bu dünyayı beslediğini düşünüyorum. Daha iyi bir yer haline getireceğini de düşünürüm. Onun için öncelikle o hikayeleri, romanları, öyküleri, şiirleri okumak gerekiyor bana kalırsa.
Umarım dünyayı daha iyi bir yere getirebiliriz.